Sen de çek.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim Erkan Bey, sağ olun.
Valla bugün Sinop'ta Erfelek'te hemşehrilerimize uğruyoruz.
Evet.
Onlarla da güzel söyleşiler yapıyoruz. Siz kaç yıldır burada bu işi yapıyorsunuz?
10 yıldır buradayım Erkan Bey.
Yani yılın bütün meyveleri burada satılıyor.
Evet, evet.
Biz de devamlı buradan alıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Evet, taze ve güzeldir.
Evet, doğru.
Evet, bakın bir Erfelekli.
Müşterimiz gerçekten.
Evet, devam buranın müşterisiyiz ve memnunuz yani tazedir. Hayırlı müşteriler, hayırlı
Teşekkürler.
Teşekkür ederim kardeşim.
yayınlar.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Herkese selam. İstanbul'daki kardeşlerime, Bartın'daki Mustafa Türkçen kardeşime öpüyorum. Bütün herkese selamlar.
Bizden de selam olsun.
Görüşmek üzere.
Takipçilerimiz de gördüğünüz gibi bizi burada görüyorlar değerli takipçilerimiz.
Evet, evet.
Neler var şimdi bugün tezgahlarda?
Valla bizim Sinop'umuzun yerli nergis çiçeği, kestanesi, kış armudu derler bizde biliyorsun.
Evet.
Elma Amasya'dan getiriyorum, Amasya meyvesi.
Muhteşem.
Mandalina, cennet hurması biliyorsunuz.
Çok güzel hurma, severim.
Muzumuz dersen yine tabii o fiyatlar normal.
Fiyatlar ne durumda? Muz 70 demişsin.
Fiyat, muz 70 TL, elma 50 lira, Amasya, çıtır elma.
Elma nereden geldi? Amasya.
Hurma, buranın hurması, cennet hurması.
Alan oluyor mu hurma?
Olmaz olur mu ya? Oo. Dün çoktu bitti. Bugün yine aldım.
Bu çiçekler çok güzel kokuyor. Özellikle odalarda muhafaza edildiğinde değil mi?
Evet, evet, evet.
Odaya da güzel bir koku vermiş oluyor.
Evet, sana bir tane hediye ederim Erkan Bey.
<laughs> Sağ olun.
Buyurun.
Siz hangi köydensiniz?
<laughs> Ben Erfelek Salıköy'ündenim Erkan Bey.
Evet, biz de bugün size de bir şöyle güzellik yapalım dedik.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizle de röportaj yaptık.
Herkese selamlar.
Neredeydi yerimiz? Hemen Kefevi Camii'nin yanında.
Evet, evet. Değerli müşterilerimizi bekleriz.
Herkese bekleriz efendim.
Evet, evet.
Taze taze buradan meyvelerinizi alabilirsiniz.
Evet kardeşim.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben de pahalı değil Erkan Bey. Kesinlikle yani öyle herkes. Bak aynı pazar fiyatı.
Erfeleklere indirim var mı?
Var, var, var. Hepsine var. Sadece erkeklere değil. Herkese var.
Herkese var değil mi? Bütün Sinop halkına var.
Evet, doğru. Evet, evet kardeşim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ben de teşekkür ederim Erkan Bey. Sağ olun.
Döngel'le de kaydımızı bitirelim efendim.
Evet, evet. Teşekkür ederim.